Malatya Kent Konseyi'nin çok değerli hanımefendileri, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün şairlerimizden biriyle İstiklal Marşı şairimizi hem anmış olacağız hem de kendisi hakkında herhalde şiirlerinden Nilüfer Hanım bizlere okuyacak. Mehmet Akif Ersoy'un hayatına baktığımız zaman gerçekten de çok güzel şiirleri var, çok güzel beyitleri var. Biz de bugün bundan istifade etmek, kendisini anmak istiyoruz. Bugün onun için Mehmet Akif Ersoy günü yapalım dedik. Umarım sizler de, bizler de istifade etmiş olacağız.
Mehmet Akif Ersoy'un bugün biliyorsunuz ölüm yıl dönümü 27 Aralık. Onun ömrü asude bir mühürdü bizim yüreklerimize vurulan. Onun ömrü anlat anlat bitirilemeyecek kadar dolu ve örneklik teşkil eden bir hayattı. Mehmet Akif Ersoy şiirleriyle, duruşuyla, yaşantısında var olan o imani ve takva olgusunu kalbiyle tam anlamıyla yaşayan bir insan olarak her birimize farklı farklı örnekler sunmakla beraber farklı farklı ilhamlar da katmakta kıymetli hanımefendiler. Çevremizdeki gençlere, çocuklara, evlatlarımıza, torunlarımıza onu anlatarak bu vatana, bu millete nasıl hizmet ettiğini ve aşikar yaşamış önümüzde bir örnek olduğunu ifade edersek eğer, ülkemize çok büyük bir hizmet etmiş oluruz onu anlatarak. İşte bugün de Kent Konseyimizde bu güzelliğe şahit oluyoruz. Onu anmak bu ülkeye büyük hizmetlerden birisidir diye düşünüyorum. Biz de Akif'ten örneklemelerinden baktığımızda, işte hayatına baktığımızda vatan sevgisini ondan en iyi şekilde öğreniyoruz. İstiklal Marşı'nı biliyorsunuz, bir şiir yarışması sonucu vatan şiirimiz oldu. Orada bir hediye verilmişti kendisine. Yırtık yamalı paltosunu giymemek için, ayıp olmasın gelen misafirlere diye arkadaşından ödünç palto aldı gitti. O verilen altını, hediyeyi ben vatan için yazdığım şiir sonucu bu parayı alıp da yiyemem ki ihtiyacı var. Ayakkabısı da yırtık, paltosu yamalı. Ama buna rağmen öyle bir vatan sevgisi var ki ben o hediyeyi kimsesiz çocuklara hibe ediyorum dedi. İşte böyle bir vatan aşığı, vatan sevgisi dorukta bir insandı.
Sevgili hanımlar, evet, Asım'ın nesli yoluna devam ediyor. Bu vesileyle bir araya geldik ve şunu söylemek istiyorum. Bu hafta şehitlerimiz vardı. Onları anmadan geçmek İstemiyorum. Evet, şehitlerimizin Allah mekanlarını cennet etsin, şehadetlerini kabul etsin. Onlar bizden, biz de onlardanız. Bir Fatiha'da onlar için sizlerden rica edeceğim. Teşekkür ediyorum.
Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun.